Merhaba değerli takipçilerim. Bugün sizlerle birlikte ölürsen zombi çukuruna düşersin challenge'ını yapacağız. Burada tüfeklerimiz var, kılıçlarımız var. Ben ilk önce Skeleton'dan başlamak istiyorum. Skeleton, ne haber? İyiyim, sen? Ben de iyi. Gel şöyle yapalım. 2 artı 2 kaç eder? 2 artı 2 mi? 4 eder. Doğru mu? Doğru mu bildim? Evet, doğru bildin. Şimdi Creeper'a geçelim. Creeper. Creeper, ne haber? İyi abi, sen ne haber? Ben de iyi. 7 artı 7, 7 çarpı 7 kaç eder? Bir düşüneyim ya. 7 mi? 7 çarpı 7. Skeleton söylesin ya. Kopya yok. 7 mi? Yok. 7 değil. O 49 olacak ya. Şimdi yayımıza geçelim. Bu sefer köylüden başlayalım. Soldaki köylü. Köylü amca, ne yapıyorsun? İyi abi, sen ne yapıyorsun? Ben de iyi. 3 artı 3 kaç eder? 3 artı 3 mü? Çok zor ya. Nasıl bileceğim ki bunu? Böyle işlem yok ki. Sen bilmedin. Köylü, ne haber? Yine ikinci köylü. <laughs> Başka kılıcımızı alalım. Kılıcımızı alalım. Altın kılıç. Çok da güçlü değil ama neyse. Size de geleceğim. Köylü. Efendim abi. Elmas kılıç nereden yapılır? Abi bir elmas, 3 çubuk. 3 çubuk. Yanlış bildin, ha ha ha. Şimdi Piglin'e geçeceğiz. Piglin'de sıra. Elmas kılıcı da vuracağım onu. Eğer bilemezse. Yanına gidelim.
Piglin, ne haber?
İyi. Sen ne haber?
En güçlü kılıç hangisidir?
Altın kılıç abi.
Yok yok, değil. En güçlü kılıç Netherite kılıcıdır oğlum. Silahımıza geçelim. Sıradaki silahımıza geçelim. Netherite kılıcı, yani Herobrine kılıcını alalım. Adını ben değiştim yani. Aslında öyle değil. Görüyor musunuz ya? Kırılmazlık var, eklem büyüler var. Yani büyüler çok yani bunda. Bir koydum bu uçar yani. Uçurur yani. Şimdi Avara'dan konuşalım. Avara, ne haber? İyi abi, sen ne haber? Ben değil. Heh, Avara. Yay nereden yapılır? Abi galiba 3 çubuk, 3 tane de, aferin, doğru gidiyorsun. 3 tane de ip. İple yapıyordu. Tebrikler, doğru bildin. Arkadaşlar, burada videomuz bitti. Bu arada bu kılıcın ne kadar güçlü olduğunu göreceksiniz. Bakın, yakıyor ve yani pişmiş et olarak veriyor bize. 2 et verdi mesela. Oha. Bakın arkadaşlar, size bir şey göstereceğim. Artık blokun içine girmek oluyor. <laughs> Benim sayemde. Videoyu burada kapatıyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.